Kayıttayız.
Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben İsmigül. Bugün sizlerle birlikte kargo açıyoruz gördüğünüz üzere. Bir kargom var. Bugün sizlerle bunu açacağız ve bu ne olabilir? Hemen size söylüyorum. Kendime tripod aldım. Evet, bugün tripod aldım. Işıklı tripod aldım. Sizlerle birlikte bugün onu kuracağız. Neden? İhtiyacım vardı, aldım. YouTube videoları için, TikTok videoları için aldım. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Okey. Evet, başlayabiliriz.
Kayıttayız zaten.
Evet. O güzel paketlemeden kurtulduk. Çok güzel paketlemişler. Allah razı olsun. Kırılmamış. Ben çok korkuyordum kırılıp geri iade gelirse diye. Geri iade gönderirsem diye. Pardon, <laughs> kusura bakmayın. Evet, o zaman. Oy, çok heyecanlıyım. Düşünmeyelim. Kırılmasın. İlk sopasından başlıyorum o zaman. Sopa, <laughs> evet. İlk önce ayaklarından başlıyoruz. Bakalım. Tripodumuzun bacakları. O elime bir şey geldi. Çıkıyor. Çıkıyor. Ana, bu uzadıkça uzuyor kız. Ha doğru. Bunun uzama şeyi vardı. Yırtsam kutuyu.
Söyle.
Çıkmıyor çünkü. Neyse, annem gibi yaparlar. Önemli değil. Ay, çok güzel. Ay. Boyum kadar, boyumu bile geçen bir tripodum var artık. Bunu artık ne videolar çekerim. Evet. Bunun ayakları nerede kız? Bu nasıl çıkıyor? Ha, şuradan bak böyle. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur.
Onu öyle yere koyuyorsun.
Wow. <laughs> Haha.
Bardağa dikkat.
Teknik aksaklıklardan dolayı kusura bakmayın. Bir an mikrofon düştü tripod açarken. Şunu çekeyim bir kenara. Çünkü <clears throat> şunu da bir kenara alalım arkadaşlar. Ay. Bakın böyle.
Bayağı bir uzun boyu var. Bunu alırken göstermiştim. Ki santimleri falan vardı. Santimlerini de ekrana yazarım şu anda telefonumda. Hiç bakmayın. Buradan arkadaşlar sabitleniyor. Birazdan her şeyini yapacağız. Hiç merak etmeyin. Evet öyle. Şimdi bunları da çekiyorum. Borumuzu sokalım. <laughs> Ayak bacaklarımızı buraya koyuyoruz. Sıra bunda. Başka bir şey yoktu içinde. Demek hepsi burada. <laughs> Bir an korkmuyor değilim ha. Tıklayacak diye. Işığım çıktı. Ama hepsi buraya içine sığmış. Ben de diyorum göndermediler mi acaba? Ki Trendyol göndermezler. Göndermemezlik yapmazlar. Kutu gereksiz, önemli değil o. Evet. Bura başlıkları. Buraya takacağız galiba. Bunu babama yaptırırız. Hiç merak etmeyin. Bu bunun sabitlemesi. Yani ben hepsini paketten çıkartacağım. Ay, en sevdiğim şey. Fotoğraf ve video başlatmak için galiba bunu. Fotoğraf çekmek için. Evet, buradan. Bu. Hepsini detaylı olarak göstereceğiz. Ve burada ışığımız. Işığımızdan başlayalım. <laughs> Bunda ne akım yapıyorlardı kız?
Kendi şap.
Ya. Deneyimle başarılı bir şekilde çıktı arkadaşlar. Evet, şimdi bunları paketinden çıkartalım ki bunları babama yaptıracağımız gibi gözüküyor. Yapacaklar bilmiyorum. Çünkü bu bayağı bir ağır bir şey. Bunu buraya oturtuyoruz galiba. Sonra bu ışığı buraya takıyoruz. Ya da bir şeyler arkadaşlar benim yandı ya. Allah. Neyse şundan çıkart. Bunu da atıyoruz. Bundan çıkartıyoruz. Ay, bu oynayan başlık. En sevdiğim. Büyüm. Evet. Bu buraya oturuyor. Ve istediğiniz yere oynuyor böyle. Yamuluyor. Gayet en sevdiğim başlık. O zaman ne yapalım? Kuralım mı? Kuralım. Hadi. Evet, tripodumu kurdum. Çok güzel bir şekilde. Çok güzel kademeleri, ışıkları var. Buz mavisi, gün ışığı ve normal beyaz ışık var. Birazdan göstereceğiz. İlk önce size aparatlarını göstereyim. Burada böyle uzaktan kumandalı fotoğraf çekmeniz için bir fotoğraf ve video muydu abla bu?
Hayır, bir tanesi iOS, bir tanesi Android.
Bir tanesi iOS, bir tanesi Android. Yani benim telefonum Android olduğu için Android'e bağlayacağız bunu. Şu mu Android? Bence ikisi de kullanılıyor.
Alttaki. Hayır, üzerindeki.
Bağlayınca ikisi de kullanılıyor.
Bilmiyorum.
Benim bildiğim. Buradan açma kapama düğmesi var. Bir tane ayrı olarak şöyle bir başlığım var. Benim zaten bunun gibi bir tane küçük başlığım, küçük tripodum vardı böyle elimde taşıyabileceğim. Öyle. <clears throat> Bir tane bundan var. Bu ışığı ışıksız kullanılıyor bu. Bu ışığı çıkarttığınızda bunu takıyorsunuz normal video çekmek için. Sonra burada oynatma başlığı var. Şöyle oynuyor tripod. Sağa sola. Sıkıştırmamız lazım galiba. Şuradan bir şey var. Şu başlığın çıkması için ama biz ona dokunmadık. Şuradan var. Bu ne için kız? Unuttum, neydi bu?
O değil, altındakiydi.
Ha, altındaki mi? O zaman geri sıkıyoruz. Yanlış bir şey yapmıyorum.
O dönmesi için.
Ha, bu. Bu ne içinde? Bu için. Bu bunun için arkadaşlar bakın buradan boyu uzuyor, kısalıyor. Tekrardan geri oturtalım yerine. Burada kablosu var. Kablosunu da detaylı, burayı da detaylı olarak size çekeceğiz. Burada açma kapama tuşu var, değiştirme tuşu var ve yükseltme, arttırma tuşu var. Işığı takıyorsunuz başla ve çalışıyor. Fişe takıyorsunuz ve çalışıyor. Birazdan hepsini size detaylı olarak göstereceğiz. Bu başlık arkadaşlar benim başlığım. Bu benim telefonumun kendi başlığı. Yani yanında gelmedi, onu söyleyeyim. Sonra burada bir başlığı var. Gözüküyor mu yoksa indireyim mi görüyorsunuz, gözüküyor mu? Burada bir şey var. Bunu böyle açtığınızda böyle bayağı böyle açıyorsunuz. Böyle de kapatıyorsunuz. Bakın bacakları oynuyor. Biz şu modda iyidir. Çünkü sehpanın üstünde şu anda. Sonra geri sıkıştırıyorsunuz ki video sırasında oynayıp düşmesin. Böyle. Onu da gösterdim de benimki onu şuradan dolayı. Bunu yükseltmedim. Bunu bir tek yükselteyim. Hı. Şimdi oynamasın. Okey. Evet, burada da bir başlığı var. Biz şu anda bunu taktık. Bu da şuradan çıkartılabiliyor. Bakın şu anda çıktı. Bunların ikisi ayrı geldi. Şuradan şöyle bir dönme yeri var. Buradan bunu çıkarttığınızda bu başlığı çıkartıyorsunuz. Bunu geri takıyorsunuz. Geri sabitliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Sonra bu ışık çıkıyor dediğim gibi. Çıkartıp göstereyim hemen size. Şunu neyse bunu sonra takarız. Işığımı yavaş bir şekilde şuradan şöyle.
Kablo da aynı şekilde çıkartıyorum. Sonra aynı burada görüyorsunuz vida yeri var. Aynı vida yerinden bunu yerine sabitliyorum. Evet, aynı bu şekilde. Böyle açılabiliyor. Şurada bir silikonu var telefonun zarar gelmesin diye. Evet, gördüğünüz üzere tripodum böyle. Dediğim gibi birazdan size bunları yakın olarak ışığını da, kumandasını da her şeyini göstereceğim. Evet, o zaman yakın videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda kendi başlığıma takıyorum. Yani dediğim gibi yani bu benim başlığım. Kendi telefonumun başlığı. Yani yanında gelmiyor. Sonra aldığınızda aa başlık çıkmadı demeyin bana. Şimdi takıyorum fişe. Taktım. Şimdi bakın arkadaşlar, yakınlaşalım. Rengi ışığı yandı şu anda. Çalışıyor. Şimdi bakın görüyorsunuz. Bakın ışığı yakıyorum. Gün ışığı. Dur kendime çevireyim. Evet, şu anda gün ışığı. Buradan ortadan yaklaşalım. Ortada değiştirme tuşu var. Görüyorsunuz. Hemen ona basıyorum. Mavi oluyor.
Mavi değil.
Aman buz mavi işte.
Beyaz.
Beyazımsı. Sonra şu anda da gün ışığı oluyor. Sonra tekrardan bastığınızda tekrardan beyaz oluyor. Burada bakın şu anda burada da eksi ve artı tuşlarımız var. Şimdi eksiye basıyorum. Bakın iyice dikkatli baktığınızda ışığın azaldığını görebiliyorsunuz. Şu anda son kademede. Artı artı tuşuna basıyorum ve ışık artıyor. Bu bütün ışıklarda geçerli. Bakın şu anda azaltıyorum mavi gibi görünen ışığı. Arttırıyorum. Dediğim gibi gün ışığında da öyle. Artık bunda video çekeceğim. Evet. Evet. Bu böyleydi. Bir de bunun ay, ayağa kalkayım. Uzaktan kumandalı tuşu var. Şimdi bunu hemen telefonuma bağlayayım ve fotoğrafımızı çekelim. Ya fotoğraf çekmeyelim de gösterelim yani. Ana videoya girdim.
Açtım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Mikrofonumuzu tutuyor hanımefendi. Yakın bak videoda gözüküyorsun ama onu söyleyeyim yani sonra gözüküyor deme. Videoya girdim daha demin elimdeydi. Yani yanlış anlamayın. Evet, gördüğünüz üzere ışık güzel gözüküyor mu kız? Mod değiştir ışık yanarken. Şu an hem işte canlı kameraman. Bakın şu an mavi yanıyor. Şu an gün ışığı yanıyor. Ben his görüyorum. Abla yakından görüyor musun? Değiştiğinin farkında mısın?
Hı hı.
Ay ne kadar güzel gözüküyor. Ay. Artık tüm videolarımı bununla çekeceğim. Artık evde tripod aramayacağım. Çünkü bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben genel olarak videolarımı bununla çekiyordum. Ama artık onunla çekeceğim. Bununla da çekiyordum ki bunda da düzeltme problemi var. Telefonum ağır olduğu için telefonu gördüğü an şöyle oluyordu. Week. <laughs> Ama artık bu problemler yok. Şu kumandayı indiririm böyle. Videoyu falan videoyu kapatırım da. Bir de bu başlığımız var. Bu başlığı da takıp gösterelim mi? Bence gerek yok. Yani bence de gerek yok. Ablam bence gerek yok dedi. Bence de gerek yok. Neden? Çünkü ben bu başlık çok klasik bir başlık. Herkeste olur. Yakından da göstereyim. Bu başlık çok klasik başlık. Çünkü bende bunun mavi 3 ayaklısı var. Yani her videomda görürsünüz genel olarak. Öyle arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kameramanın eli kırıldı. <laughs> Televizyon mikrofonu tutarken. Evet. O zaman biz bir normale dönelim. Bir kapanış yapalım. Tamam mı? Evet. Bir videonun daha sonuna...
Mikrofonu lütfen.
Ay bu mikrofonu bana verdi. Abi yere buraya koysak bence bir şey olmaz.
Uzaktan tutalım.
Yani bağırmazsak çok bir büyük ses problemi olmaz. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Tekrardan kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarıma çıksa yorum yazmayı unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bastım, yanıyorum, yanıyorum. Bir dakika. Aa, mikrofonu unuttuk. Ayaklarım ağrıdı yemin ederim. Mikrofon. Neyse, benim bölüm. Oğlum çok yoruldum lan. Evet. Var değil mi?
Var. Var.
Burada vardı.
Mikrofonu şuraya mı taksam?
Tak bir yerlere ya. Mikrofonsuz videolar güzel olmuyor. Güzel çıkmıyor. Öyle.
Ama bu bir dakika. Sana doğru yapayım şöyle.
Bana da, ama oraya girmez ki benim mikrofonum.
Fırtarsa.
İşte girmez. O yüzden şöyle. Şuraya yetişiyor mu? Kayıyor. Kayıyor vallahi. Mikrofon düştü. Senin postiti niye getiriyorsun lan?
Post-it ismi renkli renkli.
Dualar. Ha. Bu. İttirdim. Buna mı takacağız? Renkli renkli güzel mi duracak?
Önüne koy, aç koy.
Böyle mi? Benim mikrofon durmuyor ki. Ha şöyle yandan takayım. Dur. Dur bir dakika şiveye bağla. Abi mikrofon ağır geliyor, bunu çekiyor. Bence. Bak ben buna gıcık oldum ha. İnşallah video sırasında düşmez.
Aynen kayabilir.
Ben onu korkuyorum.
Bence orta sehpaya buraya doğru. Tamam, böyle dursun.
Ama ben çok güzel. <laughs> Bunu itekleyeceğim. Bir dakika. Koca. Video için girdim hadi bak. Ama aslında der mi? Der. Evet. Evet ama makas orada kaldı. Okey. O biz bunu editte şey yapar mıyız?
Şimdi
Böyle sihirle falan elime böyle makas falan geliyor.